Bimi Boo. İşte Bimi Boo'nun yeni bölümünü oynayacağız. Bakalım bugün hangi bölümü oynayalım? Denizi oynadık. Asya'yı da oynadık. Neyi oynayalım? Şehir var, orman var, kutup var, çöl var, çöl, kutup, çöl, kutup. Bugün kutubu oynayalım. Hadi karların arasına gidelim. Yine 8 tane görev var. Hangisinden? Renkten başlayalım bu sefer. Evet, renkler. Kırmızı, mavi ve sarı renginde penguenler. İşte renklerine uygun yiyeceklerini veriyorum. Şekerler. Kırmızı şeker kırmızı penguene. Mavi şeker mavi penguene ve sarı şeker de sarı penguene. Renkli havuçlar. Kırmızı, mavi, sarı. Kırmızı, mavi, sarı. İşte balıklar penguenlerin en sevdiği. Kırmızı balık kırmızı penguene. Mavi balık maviye. Sarı da sarı penguene. Ve leziz dondurmalar hem de rengarenk. Kırmızı, mavi ve sarı. Yaşasın! <laughs> Sevimli penguenlerle kırmızı, mavi ve sarı rengini öğrendik. İşte balonları patlatıyoruz. Bakalım şimdi sırada ne var? Boyama. Bir kardan adam ve bir çam ağacı. Önce kar renklerini boyuyoruz. İşte kardan adam ve çam ağacının üstündeki karlar. Çam ağacı yeşil olur. Aşağıda zaten hangi renkleri boyamam gerektiği yazıyor. Bakın şapka ve eldiven kırmızı. Atkısı da mor. İşte düğmeler de sarı. Ve tabii ki çıtadan eli. O da kahverengi. <laughs> Sevimli kardan adam. İşte boyamayı da tamamlamış olduk. Bakın kar tanesi de var orada, patlattım. <laughs> Şimdi sırada ne var? Hafıza oyunu. Bakın dondurmaların nerede olduğunu hatırlamam gerekiyor. Buz küpleriyle kaplandı. İşte bunları hatırladım. Solda da vardı. Evet, solda daha olması gerekiyor. Aa, hepsini patlatmayalım, dikkat edelim. Bir tane kaldı. Hadi evet, şuraya bakın. Hafıza oyununu ultra seviyede hızlı bir şekilde kazandım. Daha kaç tane kapalı buz küpü var ama ben hepsini hafızamda tutup dondurmaları bulabildim. İşte şimdi 4. bölüme geçiyoruz. O da puzzle bölümü. 4 parçalı puzzle'lar. Bakın bir buz kayasının üstünde bir kutup ayısı. İşte gövdesi, ayakları. Harika. <laughs> Çok sevimli. 4 parçalı puzzle. Şimdi ne geldi? Noel Baba ve hediyelerle dolu kızı. İşte bu kafası. Bu hediyelerinin üst kısmı ve kızı.
Oo, biz de hediye istiyoruz. 4 parçalı puzzle tamamladık. Şimdi penguen, penguen ve evi. İşte penguenin kendisini tamamlıyoruz ve evinin kalan kısmını. Harika. Puzzle'ların üçünü de tamamladık. 4 parçalı, eğlenceli yapbozlar. Ve balonları patlatıyoruz. Kar tanesi gördüm, onu da patlattım. 4 tane bölümü de oynadık kutup bölgesindeki. Şimdi 5.'ye geçiyoruz. Alttaki dondurmalarla devam edelim. Büyük küçük. Bakın büyük külah var ve küçük külah var. Büyük dondurma topları, küçük dondurma topları. İşte doğru şekilde yerleştiriyorum. Büyük pembe çubuk. O büyük dondurma için. Küçük pembe çubuk da küçük dondurma için. İşte çikolatalar. Büyük çikolata büyük dondurma için. Küçük çikolata da küçük dondurma için ve bisküviler. İşte büyük bisküvi. O büyük dondurmanın. Küçük de küçük dondurmanın. Ve en üstü için süsleme çilekler. İşte büyük çilek büyük dondurmanın. Küçük çilek de küçük dondurmanın. Oo, çok büyük olduğu için çilekler düştü. <laughs> Çok doldurduk dondurmaları. Büyük dondurma, küçük dondurma. Büyük ve küçüğü öğrendik. Şimdi bakalım sırada hangi bölüm var? Yanında bir yazan, yani sayı bölümü. Kızaklar ve üstünde kutular. Bir kutu, iki kutu, üç kutu. İşte ipler var. Bir ip bir kutuya. İki ip iki kutuya. Üç ip de üç kutuya. Uuu, sandviçler. İşte bir sandviç. Bir sandviç bir kutuya. İki tanesi de iki kutuya. Ve üç. Kar gözlükleri. Bir kar gözlüğü bakın. O bir kutuya. İki gözlük iki kutuya. Üç gözlük de üç kutuya. Ve lambalar. İşte bir lamba bir kutuya. İki ve üç. Bunlar da mavi renkli kar eldivenleri. İşte bir, iki ve üç. Bir, iki, üç kutulu kızaklar yola çıktı bile. Sayı görevi de tamamlanmış oldu. 1'i, 2'yi ve 3'ü öğrendik. Balonları patlatıyorum, kar tanelerini de patlatıyorum. İşte bir kar tanesi daha. Şimdi de sırada şekil görevi var. Bakalım bir çadır, kar çadırı, kamp çadırı aynı zamanda. Üçgen, kare ve daire şekilleri var. Kare televizyon kareydi. Şimdi üçgen şeklinde ateş, üçgen şeklinde bir çaydanlık, daire şeklinde bir pusula. İşte daire şeklinde bir kar küresi ve daire şeklinde bir balık. Üçgen şeklinde bir Noel şapkası. Kare şeklinde bir buz kütlesi. Daire şeklinde bir ağaç süsü.
Kare şeklinde bir tencere. Daire şeklinde bir kar tanesi. Kare şeklinde bir termometre. Kare şeklinde bir sandık. Üçgen şeklinde bir ağaç süsü ve üçgen şeklinde bir saz. Aa, penguenler. <laughs> Burası sizin çadırınız mıydı yoksa? Evet, şekillere uygun malzemeleri yerleştirdik. Üçgen, kare, daireyi de öğrendiğimize göre son bölüm olan gruplandırma bölümüne geçebiliriz. Vay canına, sol tarafta penguenler, sağ tarafta da kutup ayıları. Uygun yere yerleştirelim o zaman. İşte bir penguen, sen bu tarafa. Bu da bir kutup ayısı, sen sağ tarafa. Aa, kulaklıklı bir penguen, sen sol tarafa. İşte bunlar kutup ayıları, sağ tarafa. Bir kutup ayısı daha. Aa canım, patikli bir penguen, sen penguenlerin olduğu tarafa. Balıklı bir kutup ayısı ve atkılı bir penguen. İşte bakın, sol tarafta 5 tane penguen var. Sağ tarafta da 5 tane kutup ayısı var. Gruplandırma bölümü de tamamlanmış oldu. Penguenler ve kutup ayıları. İşte kutup bölümünün 8 bölümünü de tamamlamış olduk. Bir sürü şey öğrendik. Bakın, kutubu bitirdik. Bir sonraki videoda hangisini çekeriz bilmiyorum. Çöl olabilir, orman olabilir. Denizi yaptık, uzay olabilir. Vahşi batı, şehir, orman, o hepsi olabilir. Hoşçakalın arkadaşlar.